Merhaba sevgili boğalar. Günlük iletişimlerinizde düşünceleriniz duygularınızın etkisinde kalabilir. Bazı geçmiş kırgınlıkları dile getirebileceğiniz için yakın çevrenizdeki kişilerle ilişkilerde ani gerginlikler oluşması mümkün. Geçmişi geçmişte bırakın, yaşadığınız anın tadını çıkarın. Bugün sekiz Aralık iki bin on dört Pazartesi, Ay günündeyiz. Yengeç burcunda ilerleyen Ay, ev, yuva, aile ve ebeveynlerle ilgili konuları ön plana çıkarabilir. Genel olarak ilişkilerde ilgi, şefkat ve güvenlik ihtiyacımız artacağından duygusal ve kırılgan davranabiliriz. Akşam saatlerinde Ay, Uranüs ve Plüton'la sert açılar yapacağı için duygusal dengemizi korumamız daha zor olabilir. Yay burcundaki Merkür ve Güneş bugün birleşiyor. Zihnimiz geleceğimizle ilgili konulara odaklanabilir ve idealist düşünceler yoğunlaşabilir. Aslan burcundaki Jüpiter bugün retro harekete geçiyor. Jüpiter sekiz Nisan'a kadar geri gidecek. Bu süre içerisinde Jüpiter'in şans ve bereketini daha çok maneviyat, farkındalık ve ruhsal gelişim yönünde değerlendirebiliriz.
Yengeçler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz